Aryasu merhaba.
Merhaba.
Bugün kamptayız.
Baba bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
O, diğer oyundan kazandığımız bebek de burada.
Onu da mı getirdik?
Evet.
Bugün kamptayız. Ormandayız. Çadır kuracağız. Gerçi biz arabada yatacağız ama yine de çadırımızı da kurduk. En azından oyun oynarız.
Bebek nasıl uyuyacak peki?
Bakacağız. Onu da bir yere sığdıracağız artık. Sabahın körü. Güneş daha daha doğmadı bile.
Yeni doğuyor.
Çıkmaya çalışıyor.
Böyle bir
Evet. Güzel bir gün olacak ama.
öğlen daha.
Hı hı. Hazır mısın kampa?
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Çadıra yer kurmamız lazım.
Ayarlayacağım ben onları. Başlayalım mı?
Evet. Taşlar kardeşim.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bak.
Sen şimdi bir de bir şey yapacaktık. Bir şey söylemek yirmi dört saat telefon yok. Tablet yok. Televizyon hiçten yok.
İnternet. İnternet yok.
İnternet de yok zaten, telefon, tablet yoksa yok. Televizyon hiçten yok ki, televizyon yok kamp alanında.
Evet. Bizim için zor bir gece mi olacak bakalım.
Bir de zaten telefon kırıldı babamın.
Hazır mıyız?
Hazırız ama televizyon yok.
Başlayalım mı?
Üzüldüm. Başlayalım.
Hadi bakalım.
Sabah sabah Aryasu için çok hain planlarım var. Yavrum telefonu versene.
Günaydın.
Uyansana be. Kalk bakalım hadi. Bugün çok işimiz var. Sabah oldu. Ben de uyanamıyorum aslında ama. Kendimize gelmemiz lazım. Dağ, bayır, her yeri gezeceğiz. Belki Nazarköy'e de gideriz. Hadi bakalım kalk.
Ben de keçilerin sesini uyandım.
Hmm. Ne kadar güzel değil mi keçilere uyanmak? Yine kobası. Uyan.
Gel. Gel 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 gel.
Kuzuları seveceğiz ama onların boynuzları var bak.
Me.
<laughs> Onlar bunu çok yiyeceğiz.
Mere bakayım. Me.
Ay yavrum.
Gel, çok yaklaşma. Gel.
Çok tatlı.
Kızım Haydi gibi oldun ha.
Keşke sevebilsek.
Değil mi?
Keşke sevebilsek. O...
Sevdirirler belki. Bak kuyruklarını nasıl sallıyorlar görüyor musun? Sinek kovalıyorlar.
<laughs> Arkadaşlar oradaki Peter.
Gel. Yaklaşalım biraz. Gel.
Onları alanı da Peter.
Gel. Bunlar yalnız çok kötü kafa atar biliyor musun? Gel.
Hepsinin boynuzları var, şu ikisinin boynuzları yok.
Bak bak gelene bak, arkadan gelene bak.
Ya ya. Haydi ve çoban. Haydi ve Peter.
Gel.
Gel.
Gel. Ot verelim biraz. Gelelim mi?
Boynuzları.
Aha. Gördün mü?
Ben sevemedim.
Kolay gelsin.
Seveyim mi?
Çok yanaşmadan bir uzat bakalım, elini gelecek mi? Bunlar ısırmaz, bunların dişi yok. Aha. <laughs> Burnuna kaçtı.
Alır mı? Kaçıyorlar benden.
Evet.
Tüylü tüylü bu çok tatlı. Nasıl seveceğim?
Bak bak koştura koştura geliyor.
Ay. Arkadaşlar ben ilk defa koyun seviyorum. Keçi seviyorum. Vallahi benim çeksene. Bismillahirrahmanirrahim.
Hop. Sevdin mi?
Sevemedim. Çok tatlı ama kaçıyorlar.
Evet gel. Rahatsız etmeyelim, hadi yemeklerini yesinler.
Şuradakine bak baba. Beni çek. Böyle yapıyorlar.
Bak bizim çadırımızda. Burada.
Al kocana.
Gel.
Ben sevemiyorum.
Gel.
Korkuyorum.
<laughs> Ana parmağımı emiyor.
Hadi beni çeksene.
Çiğdem, Çiğdem,
Baban çekiyor.
Kucakla bakalım.
Çiğdem.
Nasıl kucaklayacağım? Ağır mı?
Kedi gibi.
Ağır değil mi bu?
Biraz ağırdır.
Yok yok kızım.
Yakalayamıyorum bile.
Gel.
Alamıyorum. Alamıyorum ki gel. Tatlısın.
Hala. Arıyorsa alalım mı?
<laughs> Nasıl alacağız baba?
Aa, bak parmağımı yemiyor bak.
Nasıl Ne?
<laughs> Ne var benim bu parmağımda? Pişo da yemiyordu.
Nasıl alacaksın peki bunu baba?
Pişo öldü ya.
Bak sen köpek yavrusu, kedi yavrusu alacaklar böyle koyun oğlum. Biz çocuk bezi bağlarız onlara.
<laughs>
Nasıl alacağız? Annem izin vermez ki benim.
Çok tatlı. Hı. Hı.
Parmağımı yiyor. Tabii ben bunu kucağıma aldım. Çektim mi o zaman?
Evet.
Bakayım ne yapacak.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Hı.
Baba.
Kedi değil kızım o. Tamam hadi bırak gitsin dolaşsın. Hadi bakalım.
Koş bakalım nereye gidecek.
Çekiyordur.
Dumanların içinden geçecek. Gördün mü?
Çekiyor mu?
Dumanların içinden geçecek.
Kırmızı ışık yanıyor mu?
Yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor.
Tamam.
Ben dumanların içinden geçeceğim. Şey, şey, şey. Baba, hani dağdayız ya, avlanmak için sopa aldım.
Eh. <laughs> Niye benimki büyük de seninki küçücük?
Ben önce bunu buldum. Sonra dedim avlanırız belki dedim. Annem de aldı bir tane. Anneminkini de gösterelim. Getir. Anneminki de yılan.
O garantili bak. Çift başlı.
Dilini kesmişler. İki yana ayırmışlar. Yılan bu. Bakayım bu.
Hı.
Tamam bu olmasın. Bu da benimkisi o zaman.
Bak onda su da bulunur ha.
İçi boş.
İki ucundan tut onu böyle V şeklinde. Heh. Öne doğru uzat. Heh. Böyle geziyorsun.
Ok olur bundan.
Su olduğu zaman onun ucu aşağı çöküyor böyle. Aynen. Hatta annenin o ince olanıyla daha, daha rahat bulursun. Yerdekiyle. İnce olan var ya. Evet. Onun iki ucundan tut böyle.
Evet.
Uzat karşıya böyle. Heh. O şekilde dolan bakayım birazcık o taraflarda. Ucu böyle aşağı düşerse su vardır.
Arkadaşlar Arkadaşlar biz avcı olmuş.
<laughs>
Sanki özel taş işte.
Kızım mayın aramıyorsun, su arıyorsun. <laughs> Onu havada tutacaksın. <laughs> Heh. Buldu. Hadi bakalım. <laughs> Kazıyor. Bayağı sondaj yapacak. Aryasu. Kampta ilk kahvaltın nasıl?
Çok güzel de ilk değil bu. Son.
Son mu?
Bir şey söyleyeceğim bir şey. Biz hani telefonsuz yapıyoruz ya, kamerada internette değil mi?
Değil.
Peki nasıl çekiyorsun?
Çekiyoruz kızım, paylaşmıyoruz ki. Bunu daha sonra eve gidince paylaşacağız.
Arkadaşlar ben saat yaptım bu arada.
Kamp nasıl gidiyor? Kamp internetsiz, telefonsuz.
Çok güzel. Zaten telefon yok. Bir de gece ne olmuş arkadaşlar? Gece tam şuradan rakun gelmiş. Baba elime rakun fotoğrafı yaparsın.
Aryasu sabah sabah baskın var.
Evet.
Bak o bize bakıyor. Biz ona bakıyoruz.
Şu ortadaki çalıklardakini çeksene bak. O çok bize bak.
Aryasu. Köpeği sevelim mi? Korkma, niye korkuyor? Kuyruğunu nasıl sallıyor görüyor musun? Hadi. Hadi. Kopacık. Kopacık. Kopacık, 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 kopacık.
Biliyor musun benim de köpeğim var Şirin diye.
Hmm. Oy. Birazcık ormana gidelim mi?
Gidelim.
Hadi kalk.
Arkadaşlar beni korkuttu baba falan. Gelin. <laughs>
Yardır. Yavaş yavaş. O kadar da hızlı değil.
Sen nasıl bir böceksin?
Hani?
Arkadaşlar bir böcek gördüm. Örümcek bakın şurada. Gözükmüyor ama.
Gözükmez.
Şurada şurada.
Gözükmez orada. Gel.
O, ama yani bak şu renkte baba.
Ağacın köklerine bak arıyorsun.
Bu renkte. Bu renkte örümcek mi olur? Gözünü seveyim tam bu renk.
Dokunma ağacı.
Baba.
Oralarda ne olduğunu bilemeyiz. Hadi bakalım. Hop.
Gidiyordum.
Hadi bakalım.
Bir bu yokuşu çıkamayacağız büyük ihtimalle. Tabii.
Hadi kızım.
Ne yapayım?
Senin kamp maceran lastik patlatmayla sonuçlandı. Arabaya dokunma. Arabaya dokunma, uzaklaş biraz.
Hani bana bir su verir misin?
Lastiğimizi değiştiriyoruz. Neden? Çünkü diğeri patladı. Bakalım bunu değiştirebileceğiz mi? Bunun altına bir taş koyup biraz yükseltmemiz lazım.
Ben su içip geliyorum arkadaşlar.
Taşı ver bakayım bana. Aryasu. Bir kampa bir lastik verdik kızım.
Aynen. Bin kampa başka kampa bir de çimenliklere lastik verdik.
Gitti bir lastiğimiz ama oradan çıktık.
Arkadaşlar size şey söyleyeceğim.
Ellerim berbat durumda şu an.
Annem, annemi babamı da annemin de gözükmesini istiyorsanız like atın. Yoruma da yazın. Gözünüzü seveyim.
Atın ben çıksın istiyorum. Özellikle de annem.
Kızım ben lastik değiştirirken çektin ya beni.
<laughs> Annem çıksın o zaman.
Yine terledik ama. Yine sıcak bastı.
O zaman challenge'ları babamla yapalım.
Şimdi bakalım vadiye gidiyoruz.
Annem gözük. Anne gözük. Anne gözük.
Şimdi vadiye gidiyoruz. Bakalım vadiyi bulabilirsek çok güzel bir yermiş, yürüyüş yoluymuş.
Orası neresi?
Gidince göreceğiz bakalım. Ben de ilk defa gideceğim. Bulabilirsem.
Bakayım ikizlere.
Bir kız bir erkek ikiz olduk. Ayaklarımı soktum tabii ilk defa.
Nasıl ama?
Çok güzel ama biraz soğuk. Biraz. Aa davul, baba davul.
İçi boşalmış mı? Evet, bunun içi boşalmış artık. Bak ta nereden geliyor ağaç ama.
O da değil.
Köküne kadar uzun.
Oh. Beni çek baba. Su getirmiyor inşallah. Bilmiyorum belki.
Aryasu. Nasıl ama orman?
Çok güzel. Ben de yerde bir şey vardır diye sopayla avlıyorum.
Taşlar çok güzel.
Evet.
Biz oraya gittik ya. He.
Şurada da su birikintisi varmış.
Oraya bilgi, bilgiye benziyor bak.
Şurası atlasan atlanır yani suyu. Ama çok soğuk.
Oraya gidelim de sular zaten biraz güzel. Çok lazım şu an mayamı alıp buraya girmeye.
Aşağı bakalım mı?
Bakalım. Ya buraya nasıl girmişler hiç anlamadım.
Uhu. Yavaş, çok yanaşma.
Baba buraya nasıl gelmişler?
Hadi.
Ha yılan. Ama boyum yok. Yılan avlayacaktım ne güzel arkadaşlar.
İlerler mi?
Yine suyun bol olduğu bir yere geldik.
Ne kadar.
İşte bir de bu doğanın kıymetini bilsek.
Bir yerde de arı olmasın.
Aryasu. Şu manzaraya bakar mısın?
Arıya bakar mısın?
Gel buradan.
Arı. Bana beni bekle.
Yavaş gel, burada bir sürü böcek var. Bak bizim mavi kelebeklerden yine burada var.
Aa, Yusufçuklara bak. Yusufçuk onlar.
Yusufçuk muydu? Yusufçuk. Çok güzel renkleri var ya. Niye bu kadar şey bunlar? Saten pembe. Şey saten mavi.
Metalik pembe.
Metalik de olabilir.
Ay metalik mavi.
Çok güzel ama ya.
Çok güzel ama rengi.
Değil mi?
Evet. Bak şu gri maviler de çok güzel.
Yavaş. Suyun içini görelim mi?
Görelim. Ayaklarımı da görsünüz. Girmediğim her yere girmiyorum. Ayaklarımı gördünüz.
Dur.
Ay evet. Bu sinek nasıl böyle havada duruyor?
Örümcek yakalamış onu. Ana burada böcek dolu.
Nasıl? Baba ben gelmem oraya. Baba ben gelmem oraya.
Bu tarafa in.
Korkarım, ben gelmem oraya.
Hadi gel.
Ben gelmem ki oraya. Baba buraya gelemem ben. Korkarım, bir sürü böcek var gelemem.
Burada balıklar yok ya. Öbür tarafta balıklar da vardı.
Ben de geliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz, babamın ismini biliyor musunuz? Bilmiyorsanız bu videoda annem sayesinde öğrenmişim. Bu nasıl bir sinek? Arkadaşlar kırmızı beyaz sinek var. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Suyun biraz durulduğu bir yere geldik bak.
Arkadaşlar bakın ne buldum.
Kirpi gibi bir şey.
İşte bir de pisletmesek şuraları. İnsan olsak biraz ne kadar güzel olacak.
Ama burayı pisletmemişler, fark ettin mi?
Ne kadar güzel ama değil mi? Pırıl pırıl. Soğuk mu su?
Çok soğuk. Ama ılık.
İnşallah hasta olmazsın.
Ilık yani.
Evet Aryasu. İlk orman yürüyüşüne çıktın. Beğendin mi?
Evet, bence buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Bir de bakalım neler göreceğiz.
Daha neler göreceğiz. Buz gibi sular gördük. Lastik patlattık.
Ayaklarım dondu.
Kamp yaptık. Çadır kurduk.
Oraya bir tane lastik verdik doğaya.
Arabada yattık. Evet, doğaya bir tane lastik verdik. Kamp nasıl?
Çok güzeldi.
Beğendin mi?
Ama marshmallow yakmamız lazım kampta.
Kızım ateş yakmak yasak olduğu için yani mangal tüplüydü.
Ha.
O yüzden marshmallow yalan oldu.
Bir daha gelmek ister misin?
Zaten hayır, bizde de marshmallow kültürü olmadığı için bizde öyle mangal olsa şişe marshmallow değil ne bileyim tavuk takılır. Adana takılır.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir de biz bir şey unuttuk kampta.
Ne?
Kampta en erken yatanın yüzü boyanmış.
Evet, en erken sen yattığın için biz de bu kuralı bilmediğimiz için olmadı. Yapamadık.
Bir dahaki geldiğimizde yapalım bari.
Tekrar gelmek istiyorum.
Hı? Tekrar gelmek istiyor musun?
Evet. Bir dahaki geldiğimizde yaparız.
Tamam, o zaman tamam, bir dahaki geldiğimizde yapalım o zaman.
Bıcık bıcık bıcık.
Aryasu. Yoruldun mu? Ha? Hadi kapanışımızı yapalım. Yağmur geliyor diye bugün erken bitirdik. İyi ki dün yakalanmadık yağmura kamptayken. Söylemek istediğim şey var mı?
Ver.
Nedir?
Videoya like atıp abone olun. Bildirim ziline basın. Yorum yapın ve sonsuza kadar uyuyun ve baga girin.